Antrenman yapıyorsunuz ama yağ kaybınız olmuyor. Evet, burada kortizolünüz, stres hormonlarınızın çok çok etkili olduğunu söyleyeyim. İş adamısınız ya da öğrencisiniz ve zaten dünyamızda stres başrolde gidiyor. İstediğinizi yaparsanız yapın, stres hormonlarınızı düzenlemeden hiçbir şekilde yağ yakımı yapamazsınız. Bunda neler etkin? Birincisi egzersizinizi yapın. Tabii ki yeme içmenizi bir düzenleyin ama bu inovatif epigenetik testlerimizle, yani yeni nesil teknolojik testlerle öncelikle hormonlarınızı kontrol edelim. Daha sonra mikrobiyotanız, yani bağırsak sağlığınız ne durumda? Çünkü yediğiniz içtiğinizin vücuda geçebilmesi için, hücrelere yararlı olabilmesi için yeterince bağırsaklarda dost bakterileriniz var mı? Bunları bütün olarak söylüyorum çünkü hormonlarınız, mikrobiyotanız ve diğer üçüncü testte amino asit testi. Yani ne kadar protein alırsanız alın, sizin amino asitiniz yeterli mi? Yani hücrelerin yapı taşı yeterli mi? Bunu da ayrıca bir testle bakıp size özel, isminize özel amino asit veriyoruz. Evet, egzersize devam ama bu toksik dünyamızda yeni nesil testleri yaptırmayı unutmayın. Hem stres hem seks hormonu testinize bakalım. Tabii ki tiroid hormonlarını görmüş olacağız. Bunlarla birlikte kaslarınız daha iyi olsun, yağlarınızı yakın.